Merhaba arkadaşlar, biz bugün annemle beraber değişik bir oyun bulduk. Bakalım yapabilecek miyiz? İhtiyacımız olan delgeç, karton, ip ve falçata, kalem ve silgi.
Hı hı. Evet. Evet. Aynen öyle.
Önce kartonumuzun üstüne bir yüz çiziyoruz böyle şekilde.
Bakalım nasıl bir yüz? Evet. Acaba biz bu yüzden ne yapacağız?
Bakın biz ne yaptık? Ama ben bunu yapmadım. Annem yaptı. Bunu falçatayla yaptı. Küçükler kullanamaz. Genellikle annelerimiz, babalarımız kullanır. Büyükler kullanır. Siz de annelerinizden, babalarınızdan, büyüklerinizden yardım isteyin, öyle kullanın.
Aferin kızıma. Peki acaba biz bu kafadan ne yapacağız? Bekleyin ve görün.
Kafasından delikler açtık. Şimdi bakalım ne yapacağız. Uzun iplerimizi kestik.
Diğerlerine de bakalım.
Beyazla kırmızı.
Evet, bizde beyaz ve kırmızı vardı. Bakalım şimdi ne yapacağız acaba?
Bakalım şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar önce bunu katlayacağız. Sonra koyacağız yere. Sonra bunu kartonumuza şöyle dikkatlice geçireceğiz. Çekeceğiz bunu. Sonra bunu alacağız. Şuradan şöyle sokacağız. Çekeceğiz. Bunu çok çekmeyeceğiz. Çünkü kartonumuz kopar. Bakın.
Saç mı yapıyorsun yoksa sen bebeğine?
Evet.
<laughs> Kıyafetlerini
Nasıl çıkaracağız biz bunu sonra?
çıkarmayacağız, bağlayacağız, öreceğiz onları, tarayacağız.
Olmuş.
Yap bakalım.
Bakın.
Güzel rengarenk bir saç. Bebeğim hazır. Saçları da böyle.
İstediğin gibi bağlayabilirsin onu Mercan. Bağlamış halinin de fotoğrafını koyarız. Beğendin mi bebeğini?
Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Siz de bunu yapmayı unutmayın.